Fransa'da 3. jenerasyon hangi başarılar elde etmiş? Bunun meyvelerini kimlere borçlular? Gönlünü Ferah Tut programında değerlendirelim.
Hatice Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün de gayet şıksınız.
Teşekkürler, sağ olun. Siz de öylesiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Üçüncü jenerasyonu konuşacağız bugün.
Evet, konuşalım. Benim dikkatimi çeken bir jenerasyon açıkçası. Şu şekilde dikkatimi çekti. Genelde çözüm üretebilen, psikolojik zorluğu diğer nesillere göre birazcık daha az olan bir nesil. O yüzden dikkatimi çekmişti. Acaba dedim bu neslin farklılıkları nedir?
O zaman başlayalım diyoruz. Üçüncü nesil yani 90'ları nasıl tanımlarsınız?
Ben üçüncü jenerasyonu şu şekilde tanımlıyorum. Hani üçüncü jenerasyon bu arada en zorluk çeken jenerasyonun evlatları bunlar. Ve fark ettiğim gibi aslında bu jenerasyon zorluklara karşı daha güzel mücadele verdiğini fark ettim. Psikolojik anlamda daha sağlıklı olduğunu fark ettim. Acaba dedim neden? Çünkü onların farklı farklı özellikleri var ve bence en büyük özellikleri birinci ve ikinci neslin yaşadıkları zorlukların neticesinde edindikleri becerilerin meyvelerini toplayan bir nesil. O şekilde tanımlayabiliriz belki.
Hatice Hanım, bu nesil sizce şanslı bir nesil mi?
Kesinlikle çok şanslı bir nesil. Bence çok teşekkür etmeleri gerekiyor annelerine, babalarına, dedelerine. Çünkü onların sundukları imkanlar doğrultusunda hayatlarına bir şekil vermişler.
Bu nesilden sizce başarılı meslek profilleri çıktı mı?
Kesinlikle çok fazla var ve bence bu Avrupa'nın her bir yerinde var. Hani 30'lu yaşlarındaki bireylerden bahsediyoruz. Çok güzel doktorlarımız, çok başarılı doktorlarımız var, çok başarılı mühendislerimiz var, çok başarılı psikologlarımız var. Entegrasyon açısından bence Fransa'nın en örnek nesillerinden bir tanesi 90'lılar.
90'lar iki kültürle yaşamayı daha mı iyi öğrendiler sizce?
Evet, kesinlikle. Çok daha iyi harmanlıyorlar bazı şeyleri. Yani çift kültürü bence iyi anlayan bir nesil. Çünkü hem anneden babadan gelen bir kültür zenginliği var. Hem de burada doğup büyüdükleri için yani ikisini harmanlayıp güzel bir hale getiren bir nesil. Çift, yani bunlar ne Türk aslında ne Fransız. Fransızca'da buna Franco-Türk deniliyor. Franco-Türk kimliğine sahip olan insanlar bunlar.
Franco-Türk nedir Hatice Hanım?
Franco-Türk'ü şu şekilde söyleyebiliriz. Ne Fransız ne Türk, ikisinin arasında kalmış bir kimlik, çift kimlik.
Üçüncü neslin bir önceki ve son nesle göre arasındaki farklar nelerdir?
Bence öncelikle üçüncü jenerasyon kendisi için yaşıyor. İkinci jenerasyon kendileri için yaşamıyorlardı. Paralarını kendileri için harcamıyorlardı mesela. Hep ya babaları için ya Türkiye'deki kalanlar için harcıyorlardı. Üçüncü nesil ise artık dediler hani ben de bir bireyim. Öz kişisel kimlik ne kadar önemli olduğunun farkına varmış oluyorlar. Sistem içerisinde büyüdükleri için. Ve bu sebeple onlar da hem ben diyebiliyorlar hem biz diyebiliyorlar. Bu sebeple bence üçüncü nesil çok zengin bir nesil.
Hatice Hanım, başarılı bir entegrasyondan bahsedebilir miyiz?
Yani öncelikle başarılı bir entegrasyon aksansız bir dile sahip olmaktır ve ben onu fark ediyorum. Aslında şöyle çok enteresan bir şey ki Fransa'da biliyorsunuz farklı farklı bölgeler var ve bölgelerin de aksanları var. Biz bu nesilde Fransızcalarında aksanı Türk aksanı değil de bölgesel aksan olarak mesela ben duyuyorum. Alzas bölgesinde has bir aksan vardır mesela. Alzas bölgesinde büyüyen bu üçüncü nesil Alzas aksanları oluyor. Bu bence çok büyük bir entegrasyon simgesidir mesela.
Peki nasıl bu başarıları elde ettiler?
Bence başarıların arkasında bir anne ve bir baba, sağlıklı bir anne, sağlıklı bir baba vardır. Onlara düzgün bir şekilde önce çift kültürlü olmak ne kadar faydalı olduğunu ve korkmamaları gerektiğini arkasında duran bir anne bir baba var aslında. Bence en büyük başarılardan bir tanesi bu. Önünü açmışlar, kapılarını açmışlar. Yani onlara çok güzel bir yol sunmuşlar aslında. Üçüncü nesil sadece değerlendirmişler, fırsatları değerlendirmişler. Fırsatta yaratanlar tabii ki de oldu fakat değerlendirenler çok daha fazla.
Üçüncü nesil aldıkları eğitimi sizce doğru kullandı mı?
Ah evet, kesinlikle çok doğru kullanmışlar. Bir yere varabilmek için aslında okumaları gerektiği mesajı almışlar anneleri babaları tarafından. İşte kızım, oğlum, sen eğer söz sahibi olmak istiyorsan bu devlette senin okuman lazım. Senin bir yere varman lazım. Senin meslek sahibi olman lazım. Ve genelde babalardan da şu lafı duyarız mesela. Yani ben işçi oldum, sen benden çok daha üstün olman gerekiyor. Sen burada doğdun, dile hakimsin. O yüzden hani bu şekilde de aslında verilen bir destek var.
90'ları referans olarak alacak olursak, sizce son jenerasyon için hangileri örnek alınır?
Bence muhafaza ettikleri o çift kültür. Çünkü çift kültür bir zenginlik olduğunu fark etmişler. Anneleri onlarla Türkçe konuşmuş. Hani Türkçe'ye de sahipler. Fakat dördüncü nesilde, son nesilde bunu çok fazla fark etmiyorum açıkçası. O yüzden benim verebileceğim en güzel nasihat belki de üçüncü nesil ile ilgili muhafaza etmeleri, onlara verdikleri zenginliği muhafaza etmeleri. Çünkü o gerçekten çok büyük zenginlik. Dil çok büyük bir zenginlik. Tabii ki de Fransızca konuşmak, hani dediğim gibi entegrasyonun zaten başıdır. Fakat çift kültürlü olmak da çok büyük bir başarıdır, çok büyük bir zenginliktir. Türkçeyi konuşmak bir handikap gibi görmesinler ya da Türkçe konuşmayı esirgemesinler, yani ikinci plana atmasınlar. Çünkü bu da çok önemli ve ikinci plana attıklarını görüyorum. Hani gel bu zenginliklerin farkına varmadıklarını görüyorum. O yüzden bence önce bir farkındalık gerekiyor.
90'lar kültür farklılıklarını nasıl aştılar?
Aslında 90'lılarda biz şunu fark ediyoruz. Fransa için çok güzel bir anekdot olacak aslında. 98'de biliyorsunuz Fransa futbol takımı 98'de dünya şampiyonu oldu. O takımda siyahi insanlar vardı, Fransızlar vardı ve de metis olan insanlar vardı. Fransızca mesela black, blanc, beurre. Black siyah, blanc beyaz. Beurre de aslında o burada yağ kelimesi ama yağının işte o şeyinden bahsediyorlar, renginden bahsediyorlar. 98'de çok büyük bir başarı elde ettiler. İşte dünya şampiyonu oldular. Ve de o takım çok öne sürüldü. Çünkü o takım çok multikültür bir takımdı. Ve onların da çok büyük bir başarı elde edebilecekleri konuşuldu. Ve Fransız takımın da aslında Fransız toplumunda bir küçük bir grup halinde olduğunu görmüş oldular. Bu belki de onlar için çok büyük bir avantaj oldu. Çünkü çift kültürlü olmak veya farklı bir tende olmak, bu da bir zenginlik olabileceği, Fransa için çok büyük bir zenginlik olabileceği mesajı verdi. O yüzden o zamanlar birazcık daha Fransa için bahsediyorum. Toplumda daha yabancılara karşı daha hoş görülürlerdi. O yüzden bunun da aslında vermiş olduğu bir özgüvenle tabii ki de bizim üçüncü nesil birazcık daha kendilerini göstermiş olabildiler. Yani çift kültürü daha sağlıklı bir şekilde yaşayabildiler. Çünkü öyle de bir ortam vardı açıkçası. Onlar için bir utanç değildi mesela Türk olmak. Fransız olmak da utanç verici değildi. İkisini aynı anda yürütebileceklerini, aynı anda ilerletebileceklerini, oluşturabileceklerini anladılar. Çok enteresan ki mesela şu an düğünlerde belki de yine seyircilerimiz, "Aa evet bizim düğün de o şekilde oldu" diyecekler. Düğünlerde mesela davul zurna olmuş oluyor ama Fransız bir düğün konseptiyle davul zurna, Fransız arkadaşlar var mesela, halay çekiyorlar. Hani bu da aslında güzel bir gösteridir. O çift kimlikleri hakim olduklarının bir göstergesidir.
Üçüncü nesil kendi çocuklarını nasıl eğitti sizce?
Aslında ben şunu fark ediyorum, üzülerek fark ediyorum açıkçası. Şimdi tabii ki de Fransızcayı çok iyi konuşabilmeleri için aile içerisinde Fransızca konuşuyorlar. Ve bence burada çok ufak bir hata yapıyorlar. Çünkü zaten Fransızcayı okulda muhtemelen hani büyük bir oranda, olasılıkla çok güzel Fransızca konuşacaklar. Okul sebebiyle ailede zaten çok güzel Fransızca konuşuyor. Fakat Türkçe konuşan sonrasında geriye sadece anneanne, dede, babaanne kalıyor. O yüzden de hani bu konuda belki birazcık daha hassas yaklaşmaları gerekiyor. Yani Fransızca konuşmak tamam tabii ki de yani bu gerçekten yani temeli de diyebiliriz. Fakat çift kültür bir zenginliktir.
Türk kültürüne de sahip olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Üçüncü neslin yeni nesil arasındaki teknolojik farklılığı sizce avantaj mıydı?
Hayır, belki de bu sebepten dolayı en şanslı nesil diyebiliriz. Çünkü bu nesil sokaklarda oynayan bir nesil, ekranlara çok maruz kalmayan bir nesil. Dördüncü jenerasyona karşılaştırdığımızda onu söyleyebiliriz. Çok büyük bir, yani sokaklarda, arkadaş ortamlarında oyun oynarken de bir kimlik oluşuyor. Oyun oynarken de biz bir şeyler öğreniyoruz. Yani takım kuruyoruz mesela, bir lider oluyor ya da işte takım ruhu olmuş oluyor. Oradan da çok güzel beceriler elde etmiş oluyoruz. O yüzden ekranlardan uzak kalmaları inanın bana onlar için çok büyük bir avantaj oldu. Ayrıca cep telefondan da uzak kalmış olmaları onlar için çok faydalı oldu psikolojik anlamda.
Son olarak üçüncü neslin yani 90'ların önemi çok büyük değil mi?
Evet, üçüncü neslin gerçekten çok büyük bir önemi var. Çünkü onlar bir köprü olmuş oldu aslında. Hem şimdiki jenerasyondan hem de anneleri babaları arasında çok güzel bir köprü oluşturmuş oldular. Ve de onlar da başarıları sonucunda aslında Fransa'ya da çok güzel bir mesaj verdiler. Hani biz de buradayız, biz de bir yere varabiliyoruz, bizim de söz hakkımız var. Biz de Fransa için uğraşıyoruz, entegre olan bireyleriz. Ve biz de bu ülke için güzel şeyler yapabiliriz mesajı vermiş oluyorlar. Bu sebeple kesinlikle çok önemli bir nesil.
Sizlere vermiş olduğunuz bu bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.